Babayı vereceksin. Babayı vereceksin.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine güzel bir arkadaşımın evindeyiz. Burası Derecik, Trabzon Derecik.
Kebire'nin.
Kebire'nin evi. Evet, bizim keboşumuzun evi.
Ha, aynen öyle oldu.
Böyle kuzinesi var. Böyle su fokur fokur kaynıyor. Şöyle bakın. Çayları demledi. Şurada çayları da dolduruyor bize.
Anneannem siz şey mi içeceğiniz?
Şöyle bize bir serpme kahvaltısı hazırladı.
Çay mı?
Şu güzelliğe bakın.
Çok duruyorsun sen.
Bizim Trabzon hanımlarının işte her zaman dediğim gibi her yörenin hanımları becerikli ama şu bizim Trabzon'un hanımının kahvaltı sofrasına da şöyle bir bakalım.
Anneannem size şey vereceğim o zaman. Açık mı yapayım size yavrum?
Onlara meyve suyu dök.
Evet.
He mi?
Çay verme.
Afiyet olsun. Burası dolu. Burada torunlar var, damatlar var. Onları çekmiyorum tabii ki. İsterlerse şöyle yüzlerini de gösteririm daha sonra ya da göstereyim. Ev sahibimizin kızı, işte damadı. Burada torunlar var.
Aslım sana çay mı dökeyim yavrum?
Evet. Bu da bizim kebiremiz.
Buyur yavrum.
Fıstığımız, balımız, tatlı dillimiz.
Anneannem tabaklarınıza kendiniz bulduğunuz.
Ha, şöyle bir tatlı dilliyle birkaç şey yap da benim arkadaşlarım bir dinlesin seni.
Ne diyeyim? Ne diyeyim?
Heh. Bir selam söyle önce Trabzon'un Anne kanalına.
Selamun aleyküm.
İzleyen. Hı hı, selam olsun de.
Güzel çocuklarım gelmiş. Çok mutluyum.
Misafirlerin de geldi. Gerçi biz misafirler sayılmayız da.
Misafirlerim de geldi. Seni misafir saymıyorum zaten.
<laughs>
Çok değerli bir arkadaşımsın.
Sağ olasın. Sen de bizim için öylesin.
Sen de sağ ol canım benim.
Eline emeğine sağlık. Bu ortamı bize yaşattın ve Trabzonlu Anne kanalındaki bütün misafirlerimiz, takipçilerimiz var, izleyenlerimiz var.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bu ortamlara hasret olanlar var. İşte kuzinemiz, fokur fokur kaynayan suyumuz, demliklerimiz, yöresel yemeklerimiz, turşu kavurmamız.
Turşu kavurmadım aşkım. Ama bugün aynı o gibi şeyler var dedim.
Heh.
Lahana kavurması var ama
Sabahtır yemezsin onu ye.
Bak lahana
lahana kavurması var.
Çok harika.
kavurması var. Aynen.
Ye. Ye ondan.
Çok güzel. Yine kendi emeklerinin reçelleri var.
Annem kurban olsun sana şöyle. Ye de ondan getir. Oh. Sen nereden geldin buraya?
Yat öyle buraya. Yat öyle buraya.
Şimdi dede de öpsün seni benim kadar. Şimdi benim kadar dede de öpsün. Hadi dede torun olsun da bak sen ne yapacaksın biliyor musun? Aynen sen geleceksin diye ben çok mutlu oluydum.
Uşak uyu.
Şefik abim geldiydi seni almaya.
Uşak uyu.
Kim geldi almaya?
He o.
Uşak uyumay.
Hepsini biliyor.
Oo.
Eline sağlık aşkım. Ne güzel yaptın.
Aşkım ha oraya anne savraydı o dolaptan aşağıda onu vardı.
O gördüm orayı.
Vereyim sana şey.
Bir şey vermene gerek yok, alırım ben orayı.
Çıkar. Uşak uyu. Uyumadı. Uşak uyu.
Kebireciğim, balım, eline sağlık, kesene bereket.
Balım.
Allah daha çok versin.
Amin, amin.
Bize organik ürünlerini kendi bahçenden emeklerini yaptın, yetiştirdin, bize de yedirdin.
Amin. Amin.
Küpelerine de gideyim ben senin. <laughs>
Şimdi olsaydı benim altınlarım kolay yerde de takaydım. Da göreydim.
Ay.
Bir daha gel bana.
Gösterme, gösterme.
Evet.
Ben ona göstereceğim.
Ay.
Ona göstereceğim. Ben bir ona göstereceğim.
Çok iyi.
Sağ olasın. Eline koluna sağlık.
Aylin nerede dedi?
Anne sabırdan
Allah daha çok versin. Allah bereketini eksik etmesin.
Ya ne var ama Aylin nerede?
Amin, amin aşkım.
Yedirdin içirdin bizi.
Aylin gitti.
Hakkını helal et. Çok güzeldi her şey. Hele bu kuzinenin üzerinde bütün yemeklerini yaptı, hazırladı. Çayı demledi.
Cebelini çürdün oraya.
Yine çay var var, şimdi demlep içelim.
Ne fark etti? <laughs> Fark eden çok bir şey var mı?
Yani bir tanedir.
Babaannenin özendiremem.
Canımız, yani çok değer verdiğimiz arkadaşımız bizi böyle ağırladı.
Tosun başı oldu.
Çocuklarıyla beraber geldik.
Bırak
Damadı, kızı ve torunlar. O da çok memnun oldu.
Ne?
Her zaman geldiğimizde bize ziyaretine geliriz.
Tosun başı oldu değil.
Sağ olsun.
İnşallah.